Cumhuriyet'in 100. yılında seri üretime geçmesi planlanan Türkiye'nin otomobili TOGG için çalışmalar yoğun şekilde sürüyor. TOGG'un seri üretiminin yapılacağı fabrika için inşaat çalışmaları devam ederken, testlerde kullanılacak prototip araçların parçaları preslerden çıkmaya başladı. Kalıplarda tonlarca ağırlıktaki preslerle şekillendirilen parçalar TOGG teknisyenleri tarafından montajlanıyor. Seri üretime hazırlık için üretilen prototipleri zorlu bir test süreci bekliyor. Araçlar başta çarpışma, sürüş, statik olmak üzere çok sayıda zorlu teste tabi tutulacak. Testlerde emniyet standartlarının sağlanmasıyla seri üretim süreci başlayacak. Test sürecine paralel olarak TOGG'un üretileceği fabrika tamamlanacak ve seri üretim hattı kurulacak. Fabrikanın yanında da batarya üretim tesisi inşa edilecek. TOGG'a güç verecek batarya modül ve paketlerinin üretilmesi için TOGG ve Farasis Enerji ortaklığında enerji depolama çözümleri geliştirmek üzere Silk Road Temiz Enerji Çözümleri SiRo kuruldu. Türkiye'nin fikri ve sınai mülkiyet haklarına sahip olduğu, küresel ölçekte rekabetçi bir otomobil markası yaratma hedefiyle ortaya çıkan TOGG, 2022'nin son çeyreğinde banttan indiğinde Avrupa'nın doğuştan elektrikli ilk SUV'u olacak. TOGG, 2030 yılına kadar 5 farklı modeli de piyasaya sürecek. İlk etapta %51 yerlilik oranına sahip elektrikli, bağlantılı ve yeni nesil otomobiller, Gemlik'te 1.2 milyon metrekare alana kurulu fabrikada üretilecek.